Neden bazı insanlar eski mesajları silmez? Bu, onların sadece geçmişe takılı olduğu anlamına gelmez. Psikolojiye göre buna duygusal bağ koruma davranışı denir. Beynin bir dönemi tamamen kaybetmemek için küçük kanıt parçalarına tutunma eğilimidir. Silinmeyen mesajlar bazen bir ilişki değil, bir dönemle olan bağı temsil eder. İçinde kalmış bir cümle, bir emoji, bir vedasızlık, hepsi beynin o zamanki benliği unutmamak için tuttuğu izlerdir.
Geçmişimden kaçamam hiç yorma beni. Gözlerimin içini sen görmedin mi? Ne diye yorgun bu bedenim hala. Yüzsüz gibi arayıp sorma daha.
Unutamam gözlerini, o ela renklerini, buz kesmiş ellerini. Hava soğuk biz gibi ama sen sevmedin benim gibi aptal hiçbirini. Kalbimin orta yeri sen, özledim ah bir gelsen. Sevgime paha biçmesen, hep bırakıp gitmesen olurdu belki de bizden. Belki de bizden.
Korkuyorum özlerim o gözlerini. Tek bir kere duysam güzel sözlerini. İstiyorum seni baby gelsen geri. Hatırlarım belki eski günlerimi.
Olur yine sabah aynı kahpe dünya. Adın yalanları üstte durmadın ha. Sessizce yaşandı bitti saygısızca. Sevemem seni ben, anlasana.
Ansızın gelsen, otursan şu uca, sessizce konuş da kulağıma fısılda, anlat bize bizi bağlı hayata, asla durma takma da kafaya. Boş insanlarla ömrü harcama, varsa hayaller durma kovala, inan bana her şey değil boşa, ya ilerle ya da tek yaşa.
Seyrettim her gün dünümü. Yokluğun hatırlatır ölümü. Ayağım son gaz, kalpler dayanmaz. Bekleme anne çocuğun durmaz.
Yok motivasyon, yatakta kal. Hakiki dostlar bir yanda var. Yaş dolu gözler ellerde kağıt. Yazıyorum sana ben bir son veda.
Geçmişimden kaçamam hiç yorma beni. Gözlerimin içini sen görmedin mi? Ne diye yorgun bu bedenim hala. Yüzsüz gibi arayıp sorma daha. Geçmişimden kaçamam hiç yorma beni. Gözlerimin içini sen görmedin mi? Ne diye yorgun bu bedenim hala. Yüzsüz gibi arayıp sorma daha.